Biz bugün ne yapacağız? 10.000 wonluk.
Bir günde 10.000 won.
Evet, günlük 10.000 won harcayıp hayatta kalma mücadelesi vereceğiz ama öleceğim büyük ihtimal. <laughs> Şu anda alışveriş merkezine geldik. Burada sadece bakınacağız çünkü 10.000 won'a alışveriş merkezinden ne alırız?
Mümkün değil.
Hareketle göstermek isterdim ama.
Çorap bile alamayız yani.
Aynen. Yalnızca 10.000 won'umuz var biliyorsun.
10.000 won'umuz var ama.
Bu gördüğün 29.000. Ben bunların hepsini yazacağım.
Hayır, sadece bakıyoruz. Almalık değil, bakmalık. Birazdan Olive Young'a gidiyoruz.
Beden gideceğiz Ecem.
Az önce yemek yedim ya, lanet olsun, pedimi hepsi sildi. Oraya gidip bedava parfüm sıkacağım tabii ki.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
<laughs> Parfüm sıkacağım. Kendi parfümümü kullanamam.
Beleşe.
E tabii ki beleşe sıkacağız. Yok mu aslında? Türkiye'de de yapıyorduk yani bunları da.
Ben hiç yapmam öyle şeyler. Ben yapmam.
그냥 신청
Ne yapıyorsun Ecem?
10.000 won'a paramız olmadığı için en güzel eğlence. Üşüye üşüye. Çok eğleniyorum. Parasızlık bunu gerektiriyor işte.
Ne yapıyoruz?
Şurada da oturup burada da muhabbet edebiliriz aslında Kübra.
Bence de 10.000 won'a burası ideal. Birazcık burada
Hem de manzarası da var yani. İnsanları kesebiliriz.
hiç para vermeden böyle
Evet, en ucuza nasıl getirebilirsiniz? Kore'de mesela 10.000 won'a ne yapabilirsiniz? İşte 24 saatiniz varsa şayet ve 10.000 won'unuz varsa böyle gelip oturup insanları izleyebilirsiniz. Erkeklere bakabilirsiniz. Güzel kızları kesebilirsiniz. Ha bir de gidersiniz evden çay demleyip çay <laughs> getirebilirsiniz. Böyle üşürseniz böyle titreye titreye içersiniz. İşte 10.000 won'a yapabilecekleriniz arasında.
evet.
<laughs> En ucuz coffee shop'tayız. Eğer hiç paranız yoksa, hiç alamıyorsanız espresso bir tane söylersiniz.
Ortaklaşa içeriz.
Ondan sonra böyle yanında da su zaten bedava Allah'tan. Suyla karıştırırsınız. Kendi Amerikanınızı kendiniz yaparsınız.
Çoğaltırsınız.
O kadar zengin olduğu için kartı yanında bile taşımıyor.
Hani yoksa.
Kore'deki şeyi gösteriyoruz teknolojiden. Telefonundaki kartla ödüyor resmen şu anda. Söyledim bir de.
Ben taşıyayım hadi. Hadi onu da ben yapayım.
Aa.
Bırak.
Tamam, ben de pipetlerimizi alıyorum o zaman.
Ver bana. Sen benim şu şey yap.
<laughs> Ne yap?
Evet, Kübra gösteriyoruz şu anda. Ice Americano Hancan.
Şu an 3000'e mutluluk yani. Resmen 3000 liraya. 3000 lira ne ya? Merhaba arkadaşlar, kanalıma ne yapıyorsunuz? Hoş geliyorsunuz.
Hoş geliyorsunuz.
Mikrofonumuz da burada hazır. Öncelikle ne yapalım? Seni bir tanıyalım biz. Öncelikle ne yapıyorsun?
Beni tanıyor.
Ne ediyorsun? Adın ne? Neler yapıyorsun?
Merhaba herkese. Ben Ecem. Burada yüksek lisans yapıyorum. Buraya geleli 3 yıl oldu. Bir erkek arkadaşım var. 2 yıldır beraberiz. Kübra ile tanışalı da tam 2 yıl oldu. Öyle bu kadar. <laughs>
Ecem benim burada nasıl diyeyim? Zaten <laughs> gözleri doldu.
Gözleri doldu. Hemen ağlıyorum.
Zaten hep söylerler Kore'ye gidince Türklerden uzak durun falan filan. Biz de öyle düşünüyoruz. Farklı değiliz aslında ama burada Ecem benim şeyimdir. Neyimdir?
<laughs> Kaybettiğin kız kardeşini <laughs> Kore'de buldu.
Aynen, kaybettiğim kız kardeşim. Türkiye'dekilere de selamlar olsun, burada alınmasınlar.
Ay evet.
Aynen, iki tane kız kardeşim var. Bir de Instagram'da falan hep kardeşim kız kardeşim diye falan yazıyorum. Büyük ihtimal alınıyor da olabilirler, bilmiyorum.
Kıskanabilirler ama asla öyle bir şey değil.
Kıskanabilirler. Ama
Manevi olarak tabii ki.
benzemiyor muyuz bu arada? Bizim <laughs> mushroom.
<laughs> Aa, bunu anlatalım mesela. <laughs> Biz Kübra ile daha yeni tanıştığımızda işte bir kere kuaföre gittik. Kübra bana sordu, dedi ki işte bildiğim bir yer var mı falan gitsek. Bir de saçlarımız bizim dalgalı olduğu için normalde onun da saçları önce dalgalıydı ama çok değişti işte Kore'de artık bilmiyorum. Genetiğiyle oynadılar onun. <laughs> Benim genetiğimle. Neyse ondan sonra işte dedim ki bir yer var işte benim oturduğum yer, oraya gidelim. Gittik falan. Şimdi ilk başta o saçlarını kestirmek istemiyordu. Ben dedim ki ama. <laughs>
Amacımız sadece kalıcı düzleştirici yaptırmak ve uçlarına perma yaptırmaktı.
Evet. Aynen. Türkiye'deki adı sanırım Brezilya fönü oluyor.
Evet.
Ondan yaptıralım falan dedik işte böyle. Gittik işte. <laughs> Gidiş gidiş. Biz 5 saat boyunca kuaförde kaldık bu arada. Ondan sonra işte bizi görmek isteyen arkadaşlarımız da kuaföre geldi hatta. Hatta o fotoğrafı da koyabilirsin. Fotoğrafımız da var orada. <laughs> Anı olarak çektik. <laughs> Orada buluştuk arkadaşlarımızla falan konuşuyoruz işte beklerken. Ondan sonra işte saçımızı falan yaptırırken adam bize baktı zaten. Saç renklerimiz aynıydı o zaman. <laughs> İkimizin de saç rengi sanki böyle hani ucuzdan almışız gibi, kalan boyasını ben sürmüşüm gibi falan. Sonra işte adam ona sordu, dedi ki saçını kestirmek istiyor musun falan diye. O dedi ki istemiyorum falan. Sonra ben dedim ki ya kestir ne olacak ya, ben de zaten kestireceğim yani.
Ben bir kestirdim böyle inanılmaz kısa bir şekilde. Sonra benden gördüm. <laughs>
Ay ben şöyle bir şey var. Kestirmek için kestirmedim. Magic yapıp uçlarına perma yaptıracaktık ya biz.
Yani.
Bizim saçlara perma olmadı.
Gösterebilmek için.
Uçlarımız yandı.
Aynen.
Mecbur o permalı kısımları kestirmek zorunda kaldık.
Mecbur.
Kestirdiğimizde kalmadık. Biz sonrasında aynı saç modeli.
<laughs> Ondan sonra saçlarını kestirdi, o da saçını kestirdi. Ben de saçımı kestirdim. Saç rengi aynı, model aynı. Bir de biz perma yaptırmaya kalkıştık hani böyle uçları kıvrık bir şekilde. Biz bir çıktık saçlar böyle. <laughs> Böyle mushroom.
Mantar kafa. Ve biz o sıralar kendimizin güzel olduğunu falan düşünüyoruz.
İnanılmaz dışarı çıkıyoruz böyle saçlarımızı falan savuruyoruz böyle <laughs> dışarıda.
O resmi de hatta bir yerlere eklerim.
Ay evet, şu fotoğraf benim.
Aynen.
Aynen.
İkiziz yani. Orada ne demek istediğimi.
Aynen. Arkadan insanlar bakıyor. Kim Kübra, kim Ecem kimse bilmiyor yani. Erkek arkadaşlarımız bile bakıyor yani. Arkadaşlarımız kim olduğunu bilmiyor falan. Çok komikti ve biz öyle bir ay kadar çok güzeliz falan diye dışarılarda <laughs> dolaştık. Sonra bir bakıyoruz artık fotoğraflarımızda kahretmesin yani.
Aynen. Kötü bir deneyimdi.
Aynen öyle. Kötüydü ama eğlenceliydi yani bilmeden.
Eğlenceliydi, evet.
Evet, kendimizi çok güzel hissedip işte.
Evet işte bazen bilmemek en iyisi.
Önemli olan. Aynen.
Şimdi bakınca bayağı
<laughs> İnanılmaz çok büyük fark var. Koyarsın şimdiki. Bugün bir fotoğraf çok
evet ekleyeceğim. Nereye gidiyorsun Ecem?
Yemek yemeye gidiyoruz ya işte.
Ha.
Gideceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki buraya giriyoruz.
Salak. 2+1 var. Alıp birer buçuk kat mı yesek?
İnanmıyorum. Bak o da olabilir.
Oha.
Evet, çok lezzetli.
Evet.
Chapaghetti denilen şey zaten Jajangmyeon'un.
Evet ama susuz. Şundan iki tane yesek daha güzel değil mi?
Aynen.
Kocaman. Oo çok güzel. Oh yeah.
Ay yumurta da ben gelmek istedim.
Bir dakika. Arkanda. Başka bir şey? Başka bir şey gerek yok. Yok içeceği de
Yok mu bir bir portakal suyu?
vardı, onlardan değil bence. Küçüklerinden alsak. Benim ama dediğim bir dakika nerede? Niye burada yok? Var aslında.
Hangisi?
Küçük kutularda oluyor.
Şunlar gibi mi diyorsun?
Onlar gibi ama.
Şunlar mı?
Aa, aynen. Aa çok iyi, 600 won diyor lan.
İndirim var. 400 won indirim var.
Kız 700 diyor kız.
O zaman alın.
Ben pineapple.
Ben de öyle. Pineapple forever.
Ne kadar bu? Bu da 600. En son fiyatlarını söyleyeceğiz zaten.
Oo.
Ne oldu? Böyle bir şey oldu bakın. Şimdi bunlara gidiyoruz. Nasıl hazırlayacağımızı da göstereceğiz.
Hadi sakın Ecem'in drama.
Hadi bakalım.
Ne ya?
Hadi bakalım. Zaten buradaki işaret olan kısmı var ya, işaret olan kısmına kadar açıyorsunuz. İçinden hemen böyle bir tane sosu çıkıyor. Sosu direkt içine koyduktan sonra direkt içine. Bunu bir videomda anlatmıştım ben zaten.
Yine gösterelim.
Koyduktan sonra ne yapıyoruz? Gidiyoruz suyun olduğu yere. Sonra şurada içinde olan çizgi yerine kadar sıcak su koyuyoruz.
Sıcak suyu çizgiye kadar koyuyorum. Ve sonra bunu böyle kapatıyorum. Biraz bekleyeceğim yumuşayana kadar.
Sosisle devam ediyoruz. Tabii ki yemeden önce bunu da ısıtmamız lazım. Ecem'in bugün niye böyle bir dramı var ya?
Bir şeylik var.
Cenabetlik var bende bugün. Sonra tabii ki mikrodalgaya gidip ne kadar olduğuna bakalım da 2 dakika falandır herhalde.
Hayır canım, 20 saniye 25 saniye falan onlar.
Asla
Ya çok zekiyim çünkü.
Her şeyi çok pişirmeyi sevdiğimiz için ben
Allah da seni bildiği gibi yapsın. Şimdi biz burada yiyoruz ya.
parmağımla sokmuyorum. <laughs>
İnsanlar nerelerde yiyor? Bak görüyor musun?
Hayaller.
Biz orada, onlar orada yerken.
Ama bizim manzaramız da çok güzel. Sanki onlarla beraber yiyormuşuz gibi.
Bizi şimdi sanıyorlar ki fakiriz. Yiyemiyoruz ama halbuki öyle değil.
Zevk ben.
Her şey sizin için. Gelip buraya 10 binle geçinmeye çalışan arkadaşlar olacak illa ki günlük.
Yanındaki adamlar masasındakileri bandırasın. <laughs> Camlarda hani bandırırlar.
Kemal Sunal'ın öyle bir film vardı ya.
Aynen, çok garip.
Ay pardon, şunu tükürdüm. Kimse Piyonijom'dan niye yesin parası olan biri ya?
Ben yiyorum aslında. Haftada bir gün falan.
Çünkü paramız yok. Cevap. Oha ne hopletti be.
<laughs> Ağzımdan çıktı.
Yandaki. Şey var Hayrettin'in YouTube'unda. Hayrettin'i biliyor musun? Hayrettin'in YouTube kanalında Japonya'ya gidiyor. Asyalıların bu hüpleterek yemesi çok lezzetli olduğu anlamına geliyor ya. Bizde de öyle bir kültür yok tabii. Biz ağzımızı kapatarak şapırdatmadan yiyoruz.
Öyle mi yiyoruz? <laughs>
Artık değiştik biz de tabii burada. Bunu kastetmiyorum ama nasıl biliyor musun? Geçiyor. Siz mi hüpletirsiniz ben mi diye. Geçiyor şeyin restoranın ortasına. Birden resmen böyle şey bir şeyi böyle şey vakumla çekiyor musun gibi. <laughs> Herkes dönüp
Elektrik süpürgesi gibi de yani.
aynen öyle, elektrik süpürgesi gibi.
Aynen.
Aklıma o geldi.
Orada o da çok manyak ya.
Çok deli ya vallahi. Bir gün onunla video çekmek isterim diyorum.
Hayrettin de buradan duyurulur.
Hayrettin bul beni. Kore'ye gelirsen. Birazdan benim beğendiğim çocuk gelecek, onu göstereceğim size. Geçerken söyleyeceğim geçiyor diye. Şu an beğendim, şu an beğendiğime karar verdim ama söyleyeceğim geçiyor diye. Onu görmedim. Bak geliyor şu an, pantolonun başı ay, yırtık bak. Görüyor musunuz? Elinize şey taşıyor. <gasps> Canım benim yavrum ya.
Yardım et.
O yüzden zayıf bu.
Git de yardım et.
Bu kilo alamaz böyle çalışmayla.
<laughs>
Bu değil. Elinde taşıyan bu amca değil söyleyeyim. Geçti benim dediğim. Evet Ecem, şu an nereye geldik?
Şu anda Noraebang'dayız.
Arkadaşlar şu ana kadar kahve içtik, yemeğimizi yedik. Sadece 6450 won lira. 6450 won lira harcadık.
<laughs> Gene.
Geldik şimdi şarkı söyleyeceğiz. Çünkü neden? Paramız çok.
Çok olduğu için.
1000 won'a 4 tanelik yine yere geldik. Bizim gibi fakirlerin geldiği.
Stres bile atabilirsiniz yani 10.000 won'a. 10.000 won deyip geçmeyin yani.
Aynen öyle.
Her şey yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zaman let's go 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 go.
Yazmıyor. Ver. Yazmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Parayı da attıktan sonra ana nasıl öyle yaptın?
Bismillah çekince oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir.
Bismillah. Evet, bazen kullandığınız tabii ki böyle uzaktan kumandalar çalışmayabilir. Aa, çıktı çıktı.
Vurmak gerekiyormuş.
Çıktı çıktı.
Dizlerime vurunca oldu.
Tamam, şu MR yap.
Arkadaşlar bu bizim Ecem'le ortak şarkımız.
Düet şarkı. Düet yapıyoruz burada.
Poyocu. O zaman başlayalım.
Koyacak iyice.
Çocukları pistten alalım lütfen. Evet.
A.
Bismillah.
I see the leadership of Galileo, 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 Galileo Figaro. I'm just a poor boy and nobody loves me. He's just a poor boy from the Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no! Bismillah! Let him go. Bismillah! Let me go. Evet, şu anda söyleyebilirsin.
Ne yaptık bugün?
Bugün öncelikle gittik kafeye işte. Ondan sonra orada ne kadar harcadık? 3200 harcadık.
200 harcadık.
Arta kalan para ne kadar etmiş oldu? 6800 etti. Ondan sonra çıktık Penacom'a gittik. Orada yemek yedik.
Yemeğimizi yedik. Orada ne kadar harcadık?
Kişi başı 3000.
3250 harcadık.
Evet, 3200 harcadık.
Çünkü toplamda 6500 tutmuştu.
Sonra gittik Noraebang'a.
Orada da biner won harcadık.
Aynen öyle.
Yani 7450 ile günü kapattık. Şu an artık hatta ne kadar 2000-3000 lira da lira yalnız.
Arttı.
2000-3000 wonumuz da arttı.
Onda arttı.
O zaman ne yapıyormuşsunuz? Bugün gündüz bir de erken buluştuk yani 5 bile olmamıştı buluştuğumuzda.
Aynen öyle.
5 gibi buluşup yemek yiyip kahvenizi içip Noraebang'ınıza gidip gece 11'de artık evinize gidersiniz herhalde.
Yani bir zahmet.
Bu saatlerde dışarıda gezmeyin.
Ağlıyorum şu anda yalnız. Gözüme niye yaş geldi benim?
Aynen. Şu an çok, çünkü neden biliyor musunuz?
Soğuk oldu için olabilir mi?
<coughs> Hayır. Normalde arkadaş çok para harcadığı için ben de şimdi para harcamadı, parasını artırdı, duygulandı falan.
<laughs>
Hepsi benim sayemde. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu beğeniyorsak
Böyle. Like'lıyoruz.
aynen kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma. Hayır.
Kanalıma abone olursunuz ve neydi şeyi açıyorsunuz.
Bildirimlerini.
Alarm, bildirim, onları açıyorsunuz işte.
Yani bildirimlerinizi açıyorsunuz.
Ondan sonra bir de Instagram'ı takip ediyorsunuz.
Oh yeah. Sen kapanışı iyi yapıyorsun.
<laughs>
O zaman çok teşekkür edelim. Bir sonraki videoda aynen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.